Herkese selamlar tatlış, minnoş ve canım arkadaşlarım. Uzun bir süreden sonra tekrar karşınızdayım. Yine mükemmel bir konuyla başlayacağım. Bir önceki videomda narsizmden bahsetmiştim. Şimdi süper ego, id, egodan bahsedeceğim. Birbiriyle bağlantılı bu konular aslında. Bu kavramlar ilk defa Sigmund Freud'un psişe modellemesiyle ortaya atıldı. Freud bin dokuz yüz otuzlarda insan bilincinin oluşum süreçleriyle ilgili çok ciddi araştırmalar yaptı ve bunlardan bir tanesi de id, ego ve süperego. Günlük hayatımızda özellikle egoyu çokça kullanıyoruz. Egolu, egoist, bilmem ne falan. Sensin egolu arkadaşım. Birini egoist olarak yargılamadan önce narsizm gibi bu kavramların tanımını bilmen gerekiyor. İd'den başlayalım. İd, e, alt benlik ya da alt bilinç olarak da kullanılabilir. Koordine edilmemiş, zevk temelli içgüdüsel arzular kümesidir. Yani içimizdeki doyumsuz hayvan. Kendisini yalnızca ihtiyaçlarına göre ayarlıyor ve asla eleştiri kabul etmiyor. Aç mısın? Açım. Saldırgan mısın? Saldırganım. Cinsel arzularım mı var? Evet var. Bu şekilde. Güdüsel ve durdurulamayan yanımız bu. Temel ve en ilkel benliğimizdir. Ana kaynağı da biraz önce söylediğim gibi cinsellik ve açlıktır. Ve bu yönü ağır basan insanlar vicdandan yoksun bireylerdir. Aslında id bizim enerji kaynağımızdır ve doğuştan gelir. Yeni doğmuş bir bebeğe baktığımızda neredeyse yüzde yüzüne yakın tamamı idden meydana gelir. Bu benlik bencil bir benlik arkadaşlar. Egoya baktığımızda, yani bazı insanların egoist olarak adlandırdığı egoya baktığımız zaman bu da iddeki o durdurulamayan doyumsuz hazlarımızın, zevklerimizin durdurulmasıyla ilgileniyor. Yani bir örnek vererek açıklamak gerek. İd acıktığı zaman hemen bir şeyler bulup yemeyi amaçlar. Ama ego, buna benlik de diyebiliriz, daha uygun bir zamanda bu açlığın giderilmesi ya da giderilmemesini ayarlar. Bunu hatırlatıp idi dizginlemeye çalışır. Ego tamamen akıllı ve rasyoneldir ancak ahlaksızdır. Buna da şöyle bir örnek vermek gerekir. İd e, bireyin kapkaç yapmasını istiyor. Ego da bunun içine gerçekliği katarak bunu tenha bir yerde yapmasını hatırlatıyor. Yani tenha bir yerde yaparsan yakalanma oranın azalır. Burada da süperego devreye girer. Birazdan süperegoya bakacağız. Ego, idin içgüdüsel arzularıyla eleştirel olan süperegonun arasında aracılık eden gerçekçi bir katmandır. İdin bencilce o isteklerini gerçeklikle kaynaştırarak bunun olup olmamasını dizginler, önler, yapar, eder. Ego ve egoizmin, egoistliğin arasındaki farkı açıklamak gerekirse, yani egoyla egoistliği birleştirip bunu aynı Olarak sunan insanlar var. Bu böyle değil arkadaşlar. Egonun ne olduğunu anlattım. Egoizm de e, insanların, bireylerin sadece kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmesiyle ilgilidir. Şimdi süperegoya dönelim. Süperego, idin tam tersi. İdle birlikte sürekli bir çatışma halinde. İde karşı saldırgan bir tutum sergiler. Bu tabuları ayakta tutuyor. Yani süperegoyu şöyle e, kolayca adlandırabiliriz. Toplumsal tabularımızı ayakta tutuyor. Toplumun e, ahlaki değerleriyle alakalı bir kavram. Kural ve değerler arasında insanlara yön verir. Bu yönü de vicdan, emir ve yasalara göre belirler. İyi ve kötüyü ayırt etmeye başladığımız zaman süperegomuz da gelişmeye başlar. Süperego'da daha çok toplumsal baskılar etkilidir ve bunu yapma, bu kötü, bu günah, bu ahlaksızca bir şey, bunu yapmamalısın, hayır gibi. Eleştirel ve moral verici bir rol oynar aslında. Süperego'nun varlığını aslında kendimizde ya da herhangi bir başkasında kendimizi ya da kendilerini suçlu, zayıf, güçlü hissettiğinde bunu görebiliriz. İd, ego ve süperego kavramlarını kısaca açıklamak istedim. Umarım size faydalı olmuştur ve umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, en az beş arkadaşınızı, beş yani alttan subliminal mesaj vererek on arkadaşınızı abone edin, etkileyin, bir şeyler yapın. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bol eforlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.